Bakacağız. Ermenek'teki o maden faciası manşette gaflet uykusu başlığıyla verilmiş durumda. Müfettiş üç ay önce uyarmış deniliyor. on sekiz işçi yutan maden denetlenmiş. İş müfettişi su basma riskini görüp sondaj yapın demiş ama işte masraftan kaçmak için ne yazık ki sondaj yapılmadığı için bu şekilde bir sonuçla karşı karşıyayız. Benim oğlum yüzme bilmez. Oğlunu ocağın kapısında bekleyen Ayşe ninenin bu sözleri herkesin yüreğini yaktı. Herkesin yüreğini sızlattı. Yani su bastı. E, oğlum yüzme de bilmiyordu. Suyun içinde ne yaptı diye sordu yaşlı kadın. Kim ne cevap verebilirdi? Rolün bitiyor paniği. Maskeli tuzakların sebebi ortaya çıktı. Eski düzeni devam ettirme derdine düşen P K K haince suikastlere başvuruyor diye belirtilmiş gazetede. Ee, Astsubay ile ilgili bir haberimiz var. Aşeren eşine meyve alırken vurmuşlar diye Diyarbakır'da semt pazarına alışveriş yaparken maskeli hainlerin arkadan gelip başından vurdu. Astsubay Necdet Ay doğdu ile ilgili haber paylaşılmış. Eşi hamileymiş ve ona aşeriyor diye meyve almaya indiği sırada vuruldu diye belirtiliyor. Hürriyet gazetesine bakacağız. Hürriyet gazetesi bu çığlığı nasıl duymadınız başlığıyla veriliyor. Müfettişler su baskını için sondaj yapılması gerekir raporu verdi. İşçilerden şirket için onlarca şikayet yağdı ama kimse bu sorunları çözemedi diye belirtiliyor. Oğlum yüzme de bilmezdi, suyun içinde ne yaptı diye o ninenin sorusu yine burada da e, karşımıza çıkıyor. Tahliyeye balçık engeli diye de bir haber söz konusu. Peşmergeler hesap ödemedi diye bir haber var. Yemeğin faturası bin kırk lira. Kobani'ye karadan giden Peşmerge grubu önceki gece Şanlıurfa e, Demiryolu tesislerinde mola verdi. Burada yemek yerine yiyen seksen kişilik grup hesabı ödemeden ayrıldı diye belirtilmiş. Restoran sahipleri de bin kırk liralık hesabı şimdi kim ödeyecek diye soruyormuş. Bununla ilgili bir haber söz konusu. Sabah gazetesiyle devam edeceğiz. Sabah gazetesinde dikkat çekici bir haber var. Milli Güvenlik Kurulu toplantısıyla ilgili olarak paralel yapı kırmızı kitapta başlığı kullanılmış. Hemen altında da Karadon, Kozlu, Soma hepsi unutulup gitti. Yine yanlarına kar mı kalacak diye sorulmuş. Robot çağında katırlı üretim diye de yine bir haber var. Maden ocaklarından işte Türkiye'nin teknolojisi çok geri durumda diye sık sık haberler paylaşılıyor. Açıklamalar yapılıyor. Detaylar bu şekilde. Habertürk'e bakacağız. Habertürk'te de yine oğlum yüzemezdi başlığını görüyoruz. on sekiz madenciden hala haber yok. yetmiş beş yaşındaki Ayşe nine bu sözleriyle herkesi ağlattı. Oğlum yüzemezdi, yüzme bilmezdi, suyun içinde ne yaptı diye sordu. Çankaya Köşkü'nde ilklerin M G K'sı diye başlığı görüyoruz. İşte on saatten fazla sürdü biliyorsunuz.
Ve e, kırmızı kitapla ilgili güncellemeler yapıldığı iddiaları var. Açıklama ise milli güvenliğimizi bozan paralel yapıyla mücadele devam edecektir şeklindeydi. Son gazetemiz Milliyet Gazetesi'nden sonra Yeni Şafak olacak. Önce Milliyet'e bakacağız. Felaketin bölgesi on sekiz işçinin mahsur kaldığı madenin son teftiş raporunda mecburen gereken kontrol sondajının yapılmadığı ve işçilerin yemeği yer üstünde yediği tespit edildi deniliyor. Ee, sanıyorum o yer altında olması gerekiyordu. Ee, başlık bu şekilde. Gitti mi şimdi benim oğlum diye ailelerin feryatları var. Hemen sağdaysa aşeren eşine meyve alıyordu diye e, yine şehit edilen astsubayla ilgili haberleri görüyoruz. Yeni Şafak gazetesi son gazetemiz olacak. Yeni Şafak'ta bebeğini göremedi başlığı var. İşte şehit edilen astsubayla ilgili haberin ayrıntıları verilmiş. Hemen yanında kritik M G K haberini görüyoruz. Aşağıda vicdansızlık başlığını görüyoruz. Has şekerler, has şekerler madenciliğin patronu Saffet Uyar maliyeti düşürmek için her yolu denedi. üç ay maaş ödemedi. Yemeği kesti. Madenciliğin kömür hakkını gasp etti. Elektriği kaçak kullandı. Faciadan sonra da ortadan kayboldu deniliyor. Aslında şirket açıklama yapmıştı. Doğal afet bu demişti diye belirtebiliriz. Evet, gazete manşetleri böyleydi. İsterseniz hemen başka haberlerimize devam